Her güzelden yar olmaz, seven bahtiyar olmaz, yârı güzel olanın gönlü ihtiyar olmaz demişler atalarımız.
Biz her şeye esirgeyen ve bağışlayan, çokça esirgeyen ve çokça bağışlayan, hep esirgeyen ve hep bağışlayan Rabbin adıyla başlayan adamlarız anla. Büyücülerin, haramilerin, borsacıların, reklamcıların, korsanların, işgalcilerin, bankacıların elinden kurtulmamız da bundan. Sanayi devriminde bile karanlık, rutubetli, çok bağırışlı, çok nefessiz, çok sabahsız, çok aşksız, çok çiçeksiz, çok neşesiz, çok kitapsız bir fabrikada hayatta kaldık sırf bu yüzden. Piyasaların hınçla dolu iniş çıkışlarına kalbimiz dayanıyor bir şekilde. Kalbimiz derken ilk gençliğimiz, sakalımız, bir kasetin iki yüzüne de ard arda kaydedip dinlediğimiz şarkımız diyorum aslında. İşte böyle yaşıyoruz ve yaşamak da sana dair uzayıp giden bir özleme dönüşüyor. İnsaf et anla. Gidelim buradan, senin masumiyetini, bilgelik zamanlarından kalma sırları, dünyanın bütün sabahlarını yanımıza alıp da gidelim. Hesap etmeden, haritaya bakmadan gidelim. Ölelim diyecektim az kalsın. Ölmeyelim. Hiç ölmeyelim anne.
Biz kısık sesleriz. Minareleri sen ezansız bırakma Allah'ım. Ya çağır şurada bal yapanlarını, ya kovansız bırakma Allah'ım. Mahyasızdır minareler gövde, kehkeşansız bırakma Allah'ım. Müslümanlıkla yoğrulan yurdu, Müslümansız bırakma Allah'ım.
Bize güç ver. Cihat meydanını pehlivansız bırakma Allah'ım. Kahraman bekleyen yığınlarını kahramansız bırakma Allah'ım. Bilelim hasma karşı koymasını. Bizi sen cansız bırakma Allah'ım. Yarının yollarında yılları da Ramazansız bırakma Allah'ım. Ya dağıt kimsesiz kalan sürünü, ya çobansız bırakma Allah'ım. Bizi sen sevgisiz, susuz, havasız ve vatansız bırakma Allah'ım. Müslümanlıkla yoğrulan yurdu, Müslümansız bırakma Allah'ım.
Varlığın harabe sarayına gün doğuranlara. Yıldızlar başka bir kıyıda doğmak için batarmış. Bak, baktığın kıyının ardından tam yüz yıl geçti. Şimdi o kıyıda, zamanın dalga dalga vurduğu kıyıda ben varım. O kıyıdan yazıyorum bunları. Yüreklerin kurban, hayatların destan olduğu o güne göndermek üzere. Dünyada sönen gözünün ferinin semada yanmasının üzerinden yüz yıl geçti. Yüz yıl geçti ama silinmedi ayak izin bu topraklardan. Hala ne zaman denize baksam akislerle kenetlenmiş dalgalarda senin nurunu görürüm. Ne zaman kar yağsa sen düşersin hatırıma. Çok mu üşüdün? Yokluğun kanatları sarmadı mı bedenini? Şimdi ben kalın giysilerimin içinden nasıl anlayabilirim ki seni? Çektiğin acıların gölgesi buğulanan gözlerimde kenetleniyor. Seni düşünüyorum. Yaşadıklarını, yaşayamadıklarını düşünüyorum. Soğuktan titreyen bedenini, vatan aşkıyla, Allah aşkıyla yanan yüreğini düşünüyorum. Eve dönüp göremediğin sevgilini ve ötelere, daha ötelere kanatlanan sevgini düşünüyorum. Düşünüyorum ve hüzün mevsim oluyor bana. Ya sen ne düşündün? Aşkın serhatlerinde deli akıncılar gibi sevgiliye yakın ve kendine uzak kalmışken, o gün düşen her bomba bedenleri de vatan toprağını da parçalıyordu. Ama parçalanmıyordu senin inancın. Çünkü zafer kendini galip kabul edenindi. Mağlup olacağından korkanın değil. Korkmadın tek bir an dahi. Kedinin pençesinde fare gibi değil, vatan uğruna tek çare gibi atıldın ebediyetin kucağına. O gün bomba sesleriyle tükendi sabahın alnındaki siyahlık. Bugünse hala senin şehadetinin aydınlığında yaşıyoruz.
İlk adım. Samsun'a atılan tek bir adım Anadolu'da yankılandı tekbir tekbir. Milli mücadelenin Atatürk tarafından dile gelen hikayesinin ilk cümlesi bin dokuz yüz on dokuz senesi Mayıs'ının on dokuzuncu günü Samsun'a çıktım ile başladı. O gün başlayan bir mücadeleydi, biten ise işgal. O ilk adımın zuhuru milletimizin tarihine, çağımızın akışına yön verdi. O adımla şahlandı Anadolu ruhu. O ruh ki bizim kimliğimizdir. O ruh bir olanda birleşmenin adıdır. Varoluş şartımızdır. Kara bulutları dağıtan ve toprağımın üzerinde bir güneş gibi devletimi yeniden doğurandır. İşte o ruh bizi bugün yaşatandır. Tam bir asır önce doğurduğun inancı bugün hala yaşatıyoruz. Düşman bugün de silahlarla, uçaklarla geliyor üzerimize. Bugün de ülkemin kıyılarında yıldızlar batıyor tek tek. Şimdi batan her yıldızın hasretini şiirlere yüklüyoruz, türkülerle avunuyoruz. Sakın unutuldum sanma, sakın kederlenme. Dinin için, vatanın için, devletin için bayrağa karışan al kanın enginlerde dalgalanıyor hür ve asil. Yüz yıl sonra yeşerecek tohumlar için sakladın suyu. Mermer beyazında ayetlere teslim ettin ruhunu. Bombalarla uyanıp varlığın harabe sarayına günü doğuran sendin. Bense bugün al bayrağın dalgalandığı enginlerde hasret dolu şiirler yazıyorum hatırana. Söylesene, kaç şiir boyu andım kahramanlıklarını? Bana bıraktığın vatan toprağına sahip çıkabilmek için durmadan, yorulmadan çalıştım. Senin gözüne cephede uyku girmezdi. Benim de gecelerim devletimin uğruna çalışmakla, düşünmekle, üretmekle geçiyor. Senden öğreniyorum. Nasıl layık olunur bu topraklara? Senin şehadetinin karşısında benim yaptıklarım öyle küçük kalıyor ki. Ama bunları söylemek sana vefa borcumdur. Şimdi bu yazdıklarımı battığın bu kıyıdan sana gönderiyorum. Ve Allah'a dua ediyorum. Mektubumu yeniden doğduğun o kıyıya ulaştırması için. Yıldızlar başka bir kıyıda doğmak için batarlar. Ve şehitler daima nur içinde yatarlar.